<laughs> Evet, kafamdaki sınırları kaldırdım arkadaşlar. Türkiye'nin sınırları gibi oldu yani. Bütün mülteciler için. Aa, Berkay kardeşim bana sos getirmiş. Beyaz çikolata. Şimdi
Ben daha çalışmıyorum. Çıkarım.
oldu.
Şimdi hepsi fazla lan.
Hayır değil oğlum, yarı yarıya işte.
Öyle mi?
He. Fazla gelirse de en fazla ölürsün. Çarpıntı olur.
Geçmiş olsun.
Selamünaleyküm. Pre-workout.
Bebiş bu sana göre değil.
Evet, pre-workout'ımızı alıyoruz.
Evet, içtik pre-workout.
Bebek sen ne güzel suratın var lan.
Hop.
Hop, çöpümüzü alalım. Tontiş surat. Şunun surata bak ya. Başladın mı? Haydi başlayalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Berkay kardeşim aynı zamanda yarışmacım. Beraber hazırlanıyoruz. 2 sene, yani iki yarışma oldu işte. Bir sene mi oldu?
Aynen, iki yarış yap. Aynen.
Bir sene oldu dedim. Bir senedir beraber hazırlanıyoruz.
Bir seneden fazla oldu ya.
Bir seneden fazla mı oldu? Bir seneden fazla olmuş. Onun öncesinde de gayet iyi formu vardı. Bir Rusya falan yaptı herhalde NPC.
Aynen, Rusya yaptım, bir tane Türkiye yaptım.
Türkiye yaptı.
Sonra dönüşümle beraber hazırlanmaya başladık.
Şimdi de iki Türkiye şampiyonası yaptık üst üste.
Bir tane 4 yaptık. Ama sonuçlara takılmıyoruz.
2-4 yaptık ama sonuçlar tabii ki takılmıyoruz sonuçlara. Kondisyonumuzu önemli. Üstüne ne kadar koyduk önemli. Yani dediğim gibi yarışmacı sonuçları tam gerçekçi olmayabilir. Yani alınan sonuçlar sizi yanıltmasın. Berkay'ın gelişiminde zaten güzel bir gelişim sağladık. İki yarışma arasında da güzel ciddi bir fark koyduk. Yani kas kilo olarak değişmese bile görüntü olarak çok büyük bir değişim sağladı. Yani aynen.
Amacımız da oydu zaten.
Onun görüntüleri de zaten yayına koyarız zaten.
Instagram'da vesaire beni görev.
Evet, Instagram hesabını da verebilirsin kankacığım. Oradan da takip edebilirsiniz. Videonun içine de görüntüleri koyarız. Öncesi ve sonrası. Özellikle askerden geldin ve ondan sonra kısa sürede hazırlanmaya başladık.
Nisan ayında geldim ben askerden. Gelir gelmez bir hazırlık sürecine başladık. 6-7 ay sonra bir yarış yaptık.
Aynen. Güzel oldu. Bu sefer daha da iyi olacak. Yani hele şu anki formu neredeyse yarışma formunda. Yani yarıştan çıktık. Tam bugün bir ay oldu. Tam bir ay oldu ve şu anki hali benden daha iyi. Tam bir hafta sonra yarış olsa girecek durumda. İnanılmaz disiplin, inanılmaz istikrarlı. Ne versem A'dan Z'ye yapar. Hayatta şey yapmaz. Ve şu anki formunda antrenmandan sonra zaten gösteririz ve inanılmaz geçen gördüm antrenman yaparken. Şaşırdım hatta. Çok iyi formda kalmış. Düşük karbonhidrat gidiyor hala. Bekliyor. Yağ oranımızı koruyacağız. Bir ay daha bu şekilde gideceğiz.
Dinlenme modundayız biraz daha böyle. Hem organları dinlendiriyoruz hem antrenman olarak da biraz daha böyle yumuşak yapıyoruz.
Aynen
Asıl olaya daha başlamadık yani, öyle söyleyeyim.
bir ay sonra, evet, bir ay sonra kademeli olarak cycle'ımıza başlayacağız.
Aynen.
Zaten gelişimi de hep birlikte siz de göreceksiniz. Ama bir ayda amacımız yağ oranımızı fazla arttırmadan, kilomuzu koruyarak, kas kütlemizi koruyarak gitmek. Şu anda ben de memnunum halimden. Evet, biraz daha fazla sulandım Berkay'a göre ama hem antrenmandan keyif alıyorum hem görüntüm hoşuma gidiyor.
Ama normal, çok normal, çok normal şey.
Çok, çok normal, çok normal. Yani kendimi de çok rahat hissediyorum.
Aynen öyle.
Antrenman azım da çok iyi. Hatta geliştiğimi bile hissediyorum diyebilirim yani. Çünkü Doğru bu sefer dediğim gibi kendim hazırlanıyorum. Berkay'la beraber yine bir hazırlık süreci geçireceğiz. Kendim hazırlanıyorum. Kendim hazırlanırken tabii ki de artık çok daha tecrübeliyim.
Daha iyi inisiyatif alabiliyorsun kendinle alakalı.
Hatasız gidiyorum. Tabii inisiyatif alabiliyorum. Ondan sonra aslında tanıyorum.
O zaten.
Yani ben şunları yanlış yaptım. Yani hani biriyle çalışmak zorundaymışız gibi. Ondan sonra bir gözün görmesi gerekiyormuş gibi hep düşünceler var bu sporda. Ben o tabuyu da yıktım.
O aslında olması gereken bir şey.
Bir şey, evet.
Şöyle, birinin seni böyle pushlaması, disiplin etmesi lazım. Tamam, ben şimdi kendime ne yiyeceğimi, ne kadar yiyeceğimi vesaire az çok bilebiliyorum ama şimdi beni birinin pushlaması lazım. Yani ben şimdi bana diyecek 300 gram ye, ben ona göre 300 gram yiyeceğim. Veya 60 dakika kardiyo yap, 60 dakika.
Ya zaten amaç o.
Yani sen söyleyeceksin.
Evet.
Birisi söyleyecek.
Tabii yoksa bir kimsenin bilmediğinden ya birinin forma sokamayacağından değil.
Heh, aynen.
Ama işte insanlar mesela ne kadar önemsiyor seni oraya hazırlarken. Bu önemli olan yani. Şimdi Berkay benim kardeşim.
Bak, hakkını ödeyemem. Yani hem kendi açısından aynen.
Ben mesela yarışmadan geldim. Kötüm, sonucum da kötüydü. Kendimle çünkü ilgilenemiyorum. Ben Berkay'ın sorumluluğunu almışım. Eve geldim ölüyüm. Hemen dedim çıkar formuna bak. Hemen onu adapte olma. Yani insanlara, yani biriyle çalışırken size bu fedakarlığı sağlayabilecek bir şey olması lazım.
Çok güzel bir yere sözünü kestim. Çok güzel yere bir parmak bastı. Yani o kadar zor bir süreçten geçti. Ağır diyetlerden vesaire. Kendisi de yarışacak. Ertesi gün podyum var. Adam hala benimle ilgilendi. Yani dediğim hiçbir soruyu karşılıksız bırakmadı. Bunun hakkını asla ödeyemem mesela. Burada çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeşim, cansın. Ama işte kimseden böyle bir fedakarlık bulamıyorsun. Yani ben şahsen beni yani o para ticari duruma dönmüş yani artık.
Ezbere yaz gönder.
Ne kadar ahlaklı, ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum işte. 100 kişiden 80'inde çoğunluğunda tutsun ortalamanın yeterli onun için bir başarı yani, anladın mı? O artık ticari amaçları. Ben bu zamana kadar kaç yarışma aldım? Ben hep çevremde, online olarak hiç çalışmadım. Zaten aldığımda da geldiğinde de çok kısıtlı bir öğrenci alacağım. Alanda beraber olacağım kadar, evin içinde beraber olacağım kadar. Yani mesela bir takım kurayım. Bir tane atıyorum büyük bir ev, 6 kişi, 10 kişilik, 10 kişilik, 15 kişilik maksimum, her biriyle aynı anda ilgilenebilecek, görebileceğim boyutta olması lazım. Gerisi hikaye döner. Ondan sonra iş şansına kalır yani orada tepe takla gelip gelmemek. Anlık değişim. Çünkü anlık bir şey abicim. Bir saat sonra bile formun bozulabilir yani, anladın mı? Ona müdahale edecek durumda olmalı.
Biz şahit olduk mesela, bizim sabah nasıldı kalktığında? Ya iyiydim, çok iyiydim ama doldurmamız lazımdı.
Evet.
Nasıl dolu çıktık podyuma mesela?
Evet.
Yani
Onu başka dışarıdan telefondan biriyle görüşsen yapamaz yani, anladın mı?
o iş olmayacak, yapamaz.
Yapamaz yani. O çok orada saniyelik müdahaleler, anlık müdahaleler var. Evet yapabiliyorsun ama ne kadar yapabiliyorsun? Yanında olup, temas halinde olup halini. Bir de abi ben sporcuma gerçekten kim olursa olsun son zamana kadar soruyorum. Hissiyatın nasıl, durumu nasıl? Ondan sonra kulak veriyorum yani. Eğer gidişatta bir problem varsa zaten hissiyat olarak da adele şeyinden bağlı kötü hissediyorsa zaten kötüdür o form yani. Kafasında soru işareti bile varsa bir şeyler yanlış gidiyordur. Ama sen biriyle çalışırken bunu anlat, yap sen benim dediğimi. Yani çünkü cevap veremiyor, bir bok bilmiyor yani, anladın mı?
Mesela son gece sen o pizzayı yemeseydin mesela. Yediğin halde bile adelen dolmadı.
Yok yok, imkanı yok olmaz.
Mesela.
Ben 2 gün tatile gittik işte seninle.
Anca doldu.
2 gün sonra açık büfeden ye dünyaları 10 tane 20 tane kruvasan falan yiyorum yani.
Dünyaları yedik. <laughs> Aynen.
Ondan sonra 5 tane tost yiyorum amına koyayım. Kolpaçino'daki o tost yeme sahnesi var ya.
<laughs>
Lan 10 dolarla oynuyorsun. 10 paket sigara alıyorsun. 20 tane tost yiyorsun. Ne lan burası ha?
Kumarhane 10 tane tost yedin, siktir git lan hesabı diyor ya. O sahneyi yapıştırırsın oraya. <laughs> Onu otelden öyle yapacaktı adamdan. Kumarcı adama böyle yapılır mı hesabı? Ulan. <laughs> Öyle yedik anca dolduk yani, anladın mı? Hani hakikaten o görüntü geldi falan. Bak o görüntüye gece bir su atıcı atarsın, sabah cinayet çıkarsın.
Bitti. Sabah çıktı.
Bak cinayet. Bak işte öyle olması lazım. Ulan form zaten cacık.
Ben
Tam bana su atıcı niye? İşte tutuluyorum hani konuşmayayım konuşmayayım diyorum. Birilerine sallamayayım diyorum da yani. Kardeşim siz bir hata bende, hata. Allah'ım vallahi billahi hata bende. Neyse.
işte kanka tecrübe.
Neyse konuşma dedi, yeter dedi orada fazlası.
Tecrübe. Tecrübe kanka. Yapa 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 yapa. Hatalardan ders ala ala.
Evet, şimdi bugün bir itiş antrenmanı yapacağız Berkay kardeşimle. Evet, bir yaralım. Hem onun formunu göreyim.
Zaten aynı aynı gidiyoruz.
Ha, aynı günü.
Sistemimiz aynı. İdman günlerimiz aynı.
Sistemimiz zaten aynı.
İdmanlarımız aynı.
Aynı güne, aynı denk gelelim diye aynı yaptık, hazırladık.
Her şeyimiz aynı.
Ondan sonra bugün de bir formunu görmüş olacağım canlı. Haftada bir, iki haftada bir kere en az görüyorum zaten formunu. Beraber oluyoruz. Antrenmanda görüşürüz. Evet, ilk üst adelemizi ısındıralım. Omuzlarımız en önemli.
Omuzlar önemli abi.
Evet, en önemli eklemimiz. Gerçekten çok önemli. Bir sakatlandığı zaman gerçekten kolay kolay toplanamayan bir adele. Arkadaş ağırlıkla çalışıyor ama ben terabantla ısınmayı her zaman tercih ederim. Terabandın direnci adelenin kanlanmasına, en dibine kadar kanlanmasına çok etki sağlıyor. Tabii onun öncesinde V'leri, T'leri, M'leri yapıyorum. 3 omuz hareketi yapıp iyice ısındırıyorum. Evet, ufak ufak başlayabiliriz. Kalfla başlıyoruz. Evet. Evet. İlk hareketimizle başlıyoruz. Kalf. Bak şu sağdaki hatun gibi bir hatun olsa hayatımda evlenirim direkt ha. Direkt hemen nikah. Acaba bize yüz verir mi? Hanımefendi ağırlığınız düşmüş. Duymuyor. Evet, ısındık, başlayalım. Yağız, senin en sevdiğin siklet hangisi? En sevdiğin siklet hangisi? Open'cı mısın? Vay be. Ya ben de böyle bir yani herhalde böyle yavaş yavaş open'a kayacakmışım gibi bir gaza geldim yani. Bu çekimler falan böyle bodybuilding'in içine abi burası çok var ya, dipsiz kuyu ya. Gelmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar vücut geliştirmeye gelmeyin. Gerçekten bir girerseniz bir daha çıkamazsınız. Anneniz babanız sizi evlatlıktan reddedebilir. Yani evlat eksikliğini daha çok kabul edebilirler yani vücut geliştirmeye.
Pilav tavuk yapmaktan tükenen bir anne olabilir.
Tabii tabii, pilav tavuk maddisi.
Benim annem bir senede tükendi mesela.
Benim çok gençliğimden beri kadın yemin ediyorum şey oldu. Şimdi tabii hanımcı olunca evde kendime şimdi bölüşüyoruz. Sabah kahvaltıları ben yapıyorum mesela. Hazırlıyorum. Ya böyle bir şanslı kadın olabilir mi bak yani. Hangi kadının sabah kahvaltısını hazırlıyorlar? Yani Türkiye'de bana sabahları kahvaltısı hazırlanan bir kadın söyleyin. İşte bu kadın.
<laughs> Oğlum buradaki makine de hasta. Ya kafayı yersin, başka yere gidip antrenman yapmazsın. Vallahi o open bile çıkartabilirim. Fena gaza geldim. Bacaklar macaklar çok eksik ama yani bu sezon büyük bir değişim. Sınırları, kafamdaki o sınırı kaldırdım.
Milletin iç bacağı eksik olur. Senin iç bacağın fazla, burası da ben anlamadım.
<laughs> Evet, kafamdaki sınırları kaldırdım arkadaşlar. Türkiye'nin sınırları gibi oldu yani. Bütün mültecileri içeri sokacağım. Siz girin isterseniz, girin. Arkadaşlar laterali bitirdik. Göğüsle başlıyoruz. Devam ediyoruz pardon. Chest press 3 set yapacağız. 6-10 tekrar aralığı. Kilomuzu arttıralım. İlk ısınma yaptık. Bir set daha belki yine ısınma bazlı olabilir. Ondan sonraki 3 set ana seti ağır gireceğiz.
Farklı bunun açısı biraz daha değişik.
Evet. Chest press gibi şiddet.
Çok, çok flat değil. Çok flat değil. Biraz eğimli gibi.
Evet. Ama iyi. Tam tam yerinde vuruyor yani.
İyi. Güzel vuruyor.
Of.
Supplementini al gel hesabı. Televizyon da var mis gibi.
Dips kaç setti?
PlayStation varsa güzel birinde. Var mı Burak'ta falan PlayStation? Var da kardeşim oynuyor. Ne var? Tamam. Ben oynuyorum. Tamam. Direksiyonu oğlum burada bak da var. Yürüyerek de
Pazarım boş oldu.
Bir haftada.
Son hareket karın. Güzel idman çıktı bugün.
Çok iyi oldu.
Aynen. Yine tadında bir antrenman yaptık. Antrenmanın sonuna geldik. Son setlerimiz. Formu gördüğünüz cinayet. Kendim için bir şey söylemiyorum tabii ki de. Ben ama onun formu gayet iyi.
Koçum beğendiyse tamamdır.
Aynı istikrara devam ediyor. Evet. Evet, bugünkü itiş antrenmanımızı bitirdik. Berkay kardeşime yaptık antrenmanı.
Çok güzel bir antrenmandı.
Evet, Berkay şimdi derslerine yetişecek.
Hakkını ver.
Evet, formlarımızı yaptık, çekimimizi yaptık. Her şey çok güzel. Bakalım artık bundan sonrası.
Her şey planladığımız gibi gidiyor, istediğimiz gibi gidiyor.
Evet, süper.
Yola devam.
Gayet iyi. Devam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi ben de öğünümü yiyeyim.
Ben de derse yetişeceğim. O yüzden kaçıyorum.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Öğünümde ne var?
Kankama da afiyet olsun.
Berkay kardeşim bana sos getirmiş.
Evet.
Beyaz çikolata. Şimdi onu da deneyelim.
Bakalım beğenecek misin bu tat?
50 gramda whey protein var. Evet.
Bomba kaşıklar.
Bakalım bomba kaçtan.
İzmir'den kalma.
Yarıştan kalma.
<laughs>
Fena değil. Güzel.
Beğendin mi? İyi kanka.
Güzel güzel. Gayet güzel.
Beğendiysen süper.
Teşekkür ederim yavrum.
Rica ederim kankacığım.
Evet, öpüyorum seni. Hadi bay bay.
Ben de seni öptüm. Dikkat edin.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Pazar günü haberleşiyoruz kesin.
Fena acıktım. Öğünümü yiyeyim. Görüşmek üzere.